Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte saçma oyun oynuyoruz arkadaşlar. Böyle masum olacağım arkadaşlar. Masum masum. Masum olduk ve diyorduk az önce arkadaşlar. Bu videoya yirmi like gelirse çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, bu adamlar evet ama yirmi like yoksa ölüyorum ben.
Abone olmayı unutmayın.
Allah, adam geliyor. Adam geliyor. Arkadaşlar öldük. Öldük be arkadaşlar. Çok bir tane öldük arkadaşlar. Sorun değil. Ben bu işi hallederim arkadaşlar. Bu işi hallederim ben. Hallederim ben.
Evet, evet,
Evet evet hallederim ben. Bakın şimdi nasıl. Bak şu bizi kurtaracak. Arkadaşlar niye kurtarmıyorlar, ben böyle işte pırt, pırtlık işe başladım. Arkadaşlar direkt buraya geliyor. Direkt buraya geliyor. Direkt buraya geliyor arkadaşlar. Şurada boyamam oldu. Durayım dedim. Işınlandım şurada. Şurada. Şurada hemen. Hemen. Hemen hemen. Işınlanma makinesine hemen. Arkadaşlar ilk defa hız alıyorum. İlk defa ilk defa fake. Fake. Fake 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 fake. Arkadaşlar jet gibi giyeyim ha. Jetim ben jet. Jetim ben jet. Jetim ben jet. Kazandık arkadaşlar. Kazandık arkadaşlar. Kazandık arkadaşlar. Kazandık arkadaşlar. Kazandık. Arkadaşlar. Arkadaşlar on ikinci bölüm. on ikinci bölüm. Pıttık bölümü. Arkadaşlar şuradan hop. Arkadaşlar neyi buldum? Neler neler. Neler neler arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle gidiyorum. Jet gibi gidiyor. Flash. Hızlı flash gidiyor. Şöyle mesine. Şöyle mesine. Arkadaşlar. Kö Kötü geliyor. Ebe geliyor. Ebe. Ebe geliyor arkadaşlar. Ebe geliyor. Arkadaşlar ebe geliyor. Arkadaşlar ebe geliyor ebe. Ebe geliyor arkadaşlar. Kaybettik. Allah. Arkadaşlar bu videonun bu kadar olsun. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. yirmi like. yirmi like artık.